Osman'ım nereye gidersin?
Gene mi geldin?
İşte bu kapı, işte bu da sapı. Daha nasıl olur ki aşkın ispatı? Kartal ve Pendik, gittik gittik geldik. Bakışınca o ah gözlerle. Yüzüme bakmadın, fark etmedin bile. Üzüldüm çok,
Ulan sen de siktir git amına koyayım.
çöktüm ama derler ya kıvrıl fakat kırılma. Ne kadar ayıp, ne yaptın Asuman? Kalbimi kırdın.
Bak bak. Bir de orada şey olur. Orada şey olur. Bak bak.
Yap bir pansuman. Ne kadar ayıp. Yapma Asuman. Kalbimi kırdın. Yap bir pansuman. Ne kadar ayıp. Yapma Asuman. Kalbimi kırdın. Yap bir pansuman. İşte bu kapı, işte bu da sapı. Daha nasıl olur ki aşkın ispatı? Kartal ve Pendik, gittik gittik geldik. Bakışınca o ah gözlerle. Yüzüme bakmadın, fark etmedin bile. Üzüldüm çok, çöktüm ama derler ya kıvrıl fakat kırılma. Ne kadar ayıp, ne yaptın Asuman? Kalbimi kırdın. Yap bir pansuman. Ne kadar ayıp. Yapma Asuman. Kalbimi kırdın.
Yap bir pansuman. Gitme. Aşk silahını bir gün çekince. Ya hamle yap, ya elini kaldır. Dönüp sakın gitme. Ne kadar ayıp. Ne yaptın Asuman?
Buralardan hemen gidesim var. Yeniden başlamak hevesim var. Ne varsa attığım içime cart diye diyesim var. Katlanıyoruz herkes gibi malum. Açıklarımız kaçıklarımız var. Ama hem kel hem fodul takımını hart diye yiyesim var. Çat diye çatlamak üzereyim. Neresinden tutup da düzeleyim. Ortağı olmuşum düzeneğin. Kendimi boğasım var. Çat diye çatlamak üzereyim. Neresinden tutup da düzeleyim. Ortağı olmuşum düzeneğin. Herkese oyasım var. Aman hadi kalk kaynaşalım kız. Çakkıdı çakkıdı oynaşalım kız. Azıcık alttan azıcık üstten hop bidi hop bidi hoplatalım kız. Aman hadi kalk kaynaşalım kız. Çakkıdı çakkıdı oynaşalım kız. Azıcık alttan azıcık üstten hop bidi hop bidi hoplatalım kız. Bunlar benim fikrim mi? Kısa metraj filmim mi? İrfanım mı, ilmim mi? Yuh diye sövesim var. Zihin oyunlarım mı? Resmi duyumlarım mı? Koyun uyumlarım mı? Kahkah gülesim var. Çat diye çatlamak üzereyim. Neresinden tutup da düzeleyim. Ortağı olmuşum düzeneğin. Kendimi boğasım var. Çat diye çatlamak üzereyim. Neresinden tutup da düzeleyim. Ortağı olmuşum düzeneğin. Herkesi öpesim var. Aman hadi kalk kaynaşalım kız. Çakkıdı çakkıdı oynaşalım kız. Azıcık alttan azıcık üstten hop bidi hop bidi hoplatalım kız. Aman hadi kalk kaynaşalım kız. Çakkıdı çakkıdı oynaşalım kız. Azıcık alttan azıcık üstten hop bidi hop bidi hoplatalım kız. Hiç umut yok mu? Her şey boş mu? Dünya alem dut gibi sarhoş mu?
Aman be hadi kalk kaynaşalım kız, çakkıdı çakkıdı oynaşalım kız. Azıcık alttan azıcık üstten hop bili hop bili hoplatalım kız. Aman be hadi kalk kaynaşalım kız, çakkıdı çakkıdı oynaşalım kız. Azıcık alttan azıcık üstten hop bili hop bili hoplatalım kız. Çat diye çatlamak üzereyim, neresinden tutup da düzeleyim. Ortağı olmuşum düzeneğin, kendimi boğasım var. Çat diye çatlamak üzereyim, neresinden tutup da düzeleyim. Ortağı olmuşum düzeneğin, kendimi öpesim var. <laughs>
Komple, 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 bitiz. Komple, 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 kritiz. Komple, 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 tikiz. Bıraktı mı hadi ya, üzülme be abi ya. Hayat kısa tabii ya, yürü başka kız mı yok? Sevmeyi versin basket, taksit, taksit. Komple, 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 bitiz. Komple, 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 kritiz. Komple, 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 tikiz. Komple, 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 bitiz. Komple, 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 kritiz. Komple, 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 tikiz. Yani değerini bilemeyen aşkın güm güm başını vuracak elbet şaşkın. Bırak da bir kire basa iyice bulaşsın. Bu alem adamı yutar anında. Dünya dönüyor bunun etrafında. Demek ki gel etme güzelsin özelsin. Çarpa çarpa kendisi öğrensin. Komple, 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 bitiz. Komple, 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 kritiz. Komple, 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 tikiz. Komple, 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 bitiz. Komple, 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 kritiz. Komple, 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 tikiz. Gece ayazından sabah ezanına, akıştayız yine rakı beyazına. Yazık ediyorsun, niye geliyorsun sen bu kızın gazına? O da özeniyor ama çözemiyor, ayranı yok içmeye, pastadan söz ediyor. E haksız da değil o da, sahip olmak istiyor marka imtiyazına. Hiç kimsenin hiç kimseden ne bir farkı var ne fazlası. Ama bu alemin tuhaf bir tarzı var, kuzunun kurda habire tav olması. Bu alem adamı yutar anında, dünya dönüyor bunun etrafında.
Demek ki gel etme, güzelsin özelsin. Çarpa çarpa kendisi öğrensin. Komple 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 bitiz. Komple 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 kritiz. Komple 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 tikiz. Komple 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 bitiz. Komple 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 kritiz. Komple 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 tikiz.